Kuzen Kardeşler kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eczaneye yolculuğumuz var arkadaşlar. Efe ile ben cücük aldık arkadaşlar. Benim altı tane, Efe'de de iki tane aldı. Bir tane süsek cücüğü vardı arkadaşlar, hasta. Onu da götürüyoruz. Şimdi eczaneye iğne vurduracağız. Şimdi gidiyoruz. Hazırsanız gidelim. Arkadaşlar şu anda da Uzundere'nin meşhur deresindeyim bak. Çok uzun bir dere arkadaşlar. Ta oralara gidiyor. Göle kadar gidiyor. Göle kadar. Burada da mola verdiler. <laughs> Şimdi gidelim hadi. Arkadaşlar e, hasta tavuklara hangi ilaçları uyguladığımızı göstereceğiz arkadaşlar bu videoda. Şimdi yine vurdurmaya gidiyoruz. İleride arkadaşlar ilaç vereceğiz. Şimdi hep birlikte gidelim hadi bakalım. Arkadaşlar bu ilacı bilmiyoruz ama eczaneye giderseniz arkadaşlar tavuğu gösterdiğiniz zaman direkt verirler arkadaşlar iğneyi. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda iğneleri vurdurduk, eve geldik. Ee, ikinci yöntemimiz arkadaşlar yoğurtlu sarımsak olacak. Ee, eczanenizde arkadaşlar hasta tavuklarınız varsa eğer eczaneye gidip e, tavuklar zaten gösterince onlar direkt iğneyi vururlar arkadaşlar. Şimdi gidelim hep beraber.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yöntemimize geçtik. İkinci yöntemimiz doğal yöntem. Şöyle gördüğünüz üzere şurada e, kırmızı biber var. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yöntemimize geçtik. Doğal yönteme. Burada gördüğünüz üzere kırmızı biberimiz var. Burada sarımsağımız var. Bir de yoğurdumuz var. Burada da arkadaşlar tavuklar yemesi için buğday koydum azıcık. Yani biraz heveslensinler, iştahlı yesinler. Bu maydanoz burada arkadaşlar, yeşillik var. Şimdi yoğurda katacağız arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Çok kolay bir yöntem bu da. Kırmızı biberi arkadaşlar, Hint horozunuz varsa ya da böyle süren bir horozunuz varsa onu kırmızı biber dökmeyebilirsiniz ya da az dökün. Çünkü daha da bu hırslandırır, hayvanı daha da sürmeye teşvik eder.
Arkadaşlar şimdi son hali böyle. Karıştıracağız şimdi. Temiz bir çubukla. Evet arkadaşlar, ikinci yöntemimiz de buydu. Bunu tavuklara vereceğiz. Bunu bir haftada bir verseniz yeter. Şimdi arkadaşlar üçüncü yöntemi göstereceğim size. Üçüncü yöntemi e, ben biz uyguladık tavuklara. Epimcim diye bir kırmızı ilaç var. Arkadaşlar bir şey unuttuk. Elma sirkesini böyle az dökün, fazla dökmeyin bunu. Böyle yeter bu kadar. Evet, zaten gördüğünüz üzere şükufemiz nasıl yiyor. <laughs>
Arkadaşlar burada da Epincim kırmızı ilaç var arkadaşlar. O, bunu da görebilirsiniz. Burada da kim? Kaderin Hint horozu arkadaşlar. Kırma. Bakın. Geleceğin horozu. Benimkiler de arkadaşlar tor yaptım. Size göstermedim. Bakın arkadaşlar. Tor yaptı. Burada artık duruyorlar. Sultan da Tunus arkadaşlar. Bir dahaki videoda gösteririz onu da. Kuş düştü Sultan. Bugün on birinci günü. Burada ailemizin şeyleri var. Uşakları var. Neydi aşağı? Biz de bunlarla geçiniriz. <laughs> Arkadaşlar babama da teşekkür ediyorum. O da yardım ettiği için. Ayrıca anneme de. Bakın çok güzel oldu. Kapıyı yapacağız. Kapı hala sağlam değil arkadaşlar. Kapıyı tutturamadık. Yapacağız hala. Tavuklar da Semih'i gördüler, şaşırdılar tabi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da çok seviniriz. Yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar bizlerden. Bu videoya... Ya sen biz... <laughs> Neyse arkadaşlar konumuza dönelim. Bu kendi akışıyla dolanır. Ee, arkadaşlar kuzen kardeşlere kalın. Mutlu kalın.